Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Çukur videomuza hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Haydi yeni videomuza başlayalım. Gelelim artık Çukur'da yaşanacak büyük olaylara ve vedalara. Artık Cumali amcanın kaçmasıyla birlikte sır ortaya çıkmış oldu. Yani Şahran'ın dönmesi arkadaşlar artık büyük bir rol olacak. Ve Cumali'nin artık veda vaktinin de geldiğini, önümüzdeki bölüm Cumali'nin ayrılacağını ve Çukur'a son iki bölüm kaldığı için ilk bölümünde Cumali'nin veda edeceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki bölümde Şahran artık Cumali amcanın yaptığı planları ve kendisine oyun oynadığını öğrendiğinde ise Cumali amca arkadaşlar korumayı bırakacak ve Çukur'un artık kendi reisi olduğunu söyleyecek ve artık çukurun ortasında motorlar dolanacak ve çukura el koymaya çalışacak. Ama artık çukur da buna izin vermeyeceği için karşılık ve karşı atağa geçecek. Vartolu Saadettin'in Cumali amcayı kandırdığı gibi arkadaşlar artık Cumali amca Vartolu'yu nasıl kandırdıysa Şahran'ı da öyle kandırarak çukurun başına musallat edecek. Ama buna karşı Vartolu Saadettin'in arkadaşlar büyük bir hamleleri ve atakları olacak. Şahran otuz yıl önce Cumali amca tarafından kurtarılarak korunduğunu sandığından aslında durum farklı olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü Şahran Cumali amcanın oğlu olduğunu baştan size söyleyelim arkadaşlar. Şahran Cumali amcanın oğlu ve artık Cumali amcanın zarar görmesini istemeyecek. Ama önümüzdeki bölümde Cumali Koçovalı Damla kaçırıldığında çatapatı seven Cumali tek başına giderek Damla'yı kurtarmak isteyecek. O esnada ise Damla'nın ve ailesinin sayesinde Cumali Koçovalı aramızdan ayrılacak. Cumali'nin ara aramızdan ayrılmasıyla birlikte Cumali amcanın da veda edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim Şahran'a. Şahran ise arkadaşlar çukurda büyük vedalar ve acımasızlıklar yapacak ve aileye saldırılar düzenleyecek. Yamaç ise buna karşı sessiz olmayacak arkadaşlar, yine karşılığını verecek. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olabilirsiniz.